Herkese merhaba arkadaşlar. Vloguma hoş geldiniz. Yine AVM'ye gideceğiz. Durakta bekliyoruz. Hava oldukça soğuk. Bunu söyleyebilirim. Arkadaşlar piyazaya girdik. Bernardo. Böyle tencere falan var işte.
Mesela her şey 20 lira.
Züccaciye.
Çaydanlığa bak ne güzel.
Şu şekilde.
Ki.
Gayet şık.
Ay çok güzel. Kim bilir ne kadar bu.
Gayet şık bir ürün.
Sana bir şey göstereyim.
Bu şekilde cezveler falan. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu şekilde bir su matarası.
Çok güzel.
İncili. Böyle içiliyor.
Bu termosta değil mi?
Çok tatlı.
Ay bak çıkıyor kılıfından.
Ay çok güzel. Bu ne kadar ki bu? Bu çok güzel.
Aşırı tatlılar arkadaşlar şu şekilde.
Kılıfa gel.
Çeşitli.
Bak işte buna makarna falan koyulur. Ne kadar?
Çok güzel.
Makarna mı?
Kahve koyup gezeceksin.
Makarna arkadaşlar.
Kaç lira bu?
Kaç lira yazıyor?
Güzelmiş.
600.
Bu.
Peşinde 550.
İyi. Alsak mı bunu?
Aslında değer. Tek bir seferlik alacaksın.
Alayım mı sana bunu?
Ömürlük bu.
Ha?
Bu ömürlük.
Evet alayım mı sana bunu?
Aşırı güzelmiş.
Ömürlük gerçekten.
İncili şeyi çok güzel. Şu.
Beyza tam sana senlik ya.
Ve mavisi de var. Acaba onların kılıfı da var mıdır?
İnternette de baktım ben böyle 650 idi.
Bu fazlaymış.
En azından bu estetikmiş ya.
500.
Arkadaşlar şu şekilde absürt bir demlik buldum. Bu şekilde arkadaşlar 3 tane.
Tamam.
600 lira.
Böyle bir demlik daha önce ben ilk kez görüyorum bunu. Şu şekilde bir şey sade güzel.
Anne 1, 2, 3. 3 tane demir var lan.
600.
1, 2.
Şöyle arkadaşlar. Fiyatını görebilen.
1600 lira.
Bir de şöyle bir şey var fiyatı 1058 olan. Arkadaşlar yansımalı tabaklar.
Baksana herkeste gül şeyi var.
Şöyle detaylı kek kalıpları.
Sen hangisini alırdın Beyza? Bu ne kadar? Bu da 200 TL.
Ben mi?
Ay bu da çok güzelmiş.
Ben şunu alırdım yumurta kalıbı gibi.
İyi ya ne güzel.
<laughs>
O pişer mi acaba?
Arkadaşlar ben aslında uzun alırdım. Çünkü bizde böyle bu şekilde baton kek yapacak bir şey yok. Fiyatı da 200 alınabilir. Alınabilir. Şöyle bir kap arkadaşlar.
300 lira.
300 lira. Bu da alınabilir. Böyle şey ölçmek için işte litre. Arkadaşlar şu şekilde şık bir kahvaltı seti bu şekilde.
Baya estetik.
Bunun da fiyatı. Arkadaşlar şöyle kahve makineleri.
Bak bunu alacaktım.
Şöyle ultra mega. Neyi alacaksın sen?
Bak sütlü içecek görüyor musun?
Ha, bunu mu istiyordun?
Sütlü.
Kaç bunun fiyatı? 1399. Krem rengi.
1000 liraydı o zaman iptal etmişti. Şimdi almıştım.
Vallahi ya.
Bak sütlü.
Nasıl fiyatlar nasıl onu söyleyeyim. Uygun değil mi?
Çok güzel. Ne kadar bu?
Barista.
Bunun hep aralarına su kaçar yıkadım. Bilmiyorum. Sade yapıyor bu. Közde Türk kahvesi de yapıyormuş.
Rossmann'dayız.
Böyle. Kalabalık ve iğrenç bir mekan. Hiç sevmiyorum.
İstiyorum.
Arkadaşlar benimkinin fiyat.
Benim paramı göndersin bak.
Ben bir şey demiyorum.
Ne pantolon alabiliyorum, ne tişört
Ama Beyza niye böyle
Evet arkadaşlar, şimdi diğer
alabiliyorum.
seni çekmiyor?
AVM'deyiz. Elma arkadaşlar.
Ne bakıyorsun lan İzmarit?
Arkadaşlar şöyle bir sakız standı düştü 30 lira.
Hadi Beyza diyor.
Arkadaşlar şöyle bir kedi AVM'de su içiyor. Mama yiyor. Şey neydi ya?
Günü vardı ya. Reklamlarda.
Neydi ya? Unuttum. Olips değil bence.
First.
First de değil.
Kıyafetlerine baksana. İkiz ikiz giymiş.
Vallahi yarabbim ya. Hayat bunlara güzel abi. Arkadaşlar az önce bir de annesiz bir çocuğun annesini bulması için 2 saat takip ettik falan. Arkadaşlar şu sarelleyi aldık zorla. Az önce Çinliler sepetlerini doldurmuşlar. Bizim sepete bakın.
Yer misin?
Ay yerim.
Bak değişik soslu bak.
Ay şöyle barillalar arkadaşlar. Annem bir tane bir şey aldı.
Dur.
Değişik soslar, pesto sosu vesaire.
Fatura geldi.
Şöyle bir makarna daha var. Alacak mısın onu?
Ala ala makarna alıyoruz.
Zor. Her neyse arkadaşlar.
Hesabı. Benim fikirlerimi deme.
Tamam. Kasadalar ortam bu şekilde. Uzak çekimi aldım. Arkadaşlar buradayız. Kek yiyoruz. Çünkü sadece buna bütçemiz yetiyor. Şu kadın da bizi izliyor.
Her gün almaya gelmiyoruz. Sadece kek yiyoruz.
Her neyse.
Her gün en son ne zaman yediğimi hatırlamıyorum. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Dönerken daha soğuk oluyor.
5 parasız ve 5 ya 0 poşetle Carrefour turumuzu da bitirmiş olduk. You know, like, videoya like atın ve abone olun. Duraktayız arkadaşlar. Öyle.
Dönüş marketi.
Şunlar indirimdeymiş.
Yine bir BİM arkadaşlar.
Bence bunun tadı iyiydi 14
Şapkanı düzelt Kerem.
14 lira.
Davet olsun. Daha yağ alacağız lan.
Şöyle çekeyim arkadaşlar. Bir hafta sonra tekrar değişecek. Ne bir haftası, bir gün sonra.
Bir tane yağ. Bu arada bir şey diyeceğim.
Geçen videoda da çekmiştim.
Böyle gizlice çekmişler. BİM'de fiyatları değiştirirken gece yakalamışlar. BİM kendi kendine değiştiriyor fiyatları.
BİM kendi kendine mi değiştiriyor? Şerefsizler. Arkadaşlar şöyle bir gül reçeli, noodle falan. Gördüm de.
Bitti, bay bay. Abone olursanız hay hay.